Oo, doldu köpüklü olmuş.
Evet. Bol köpüklü Türk kahvesi yaparım.
Kimden öğrendin?
Yetenek. Bizde ailede herkes bol köpüklü yapıyor.
Tükürüyorsunuz değil mi?
Yok canım, öyle şeyler yapar mıyız biz? <laughs> Nereden çıkartıyorsun onu?
He, iyi. İşte falına bakayım.
Aa, sen fal bakmayı biliyor musun?
Evet, yeni öğrendim.
Oo, ben bilmiyordum fal baktığını.
Oo, bende ne cevherler var daha.
Vallahi gerçekten her gün yeni bir şey öğreniyorum senin hakkında.
Hadi kapat da falına bakayım.
Tamam dur, içiyorum işte.
Çok iç.
Tamam içiyorum Allah. Bir kahve keyfim var. Onu da içine etme.
Tamam tamam. Ee, hayat nasıl gidiyor?
Allah güzel gidiyor. Ne diyelim işte, çalışıyoruz. Hı. Senin hayat nasıl gidiyor?
Uğraşıyoruz.
Uğraşıyor musun?
Ha, bir tane bırak var bizde, onunla uğraşıyoruz.
<laughs> Benden çok şikayetçisin değil mi?
Evet.
E ben de senden şikayetçiyim.
Ha.
Ama aynı evde yaşıyoruz.
Ha.
İstiyorsan hani ayrı bir eve taşınabilirsin.
Param yok oğlum. Kiralar da çok yüksek.
<laughs> Onun için bana katlanacaksın.
Sen de ona katlanacaksın.
Tamam, ikimiz de birbirimize katlanacağız. Dur kahvemi içeyim. Hmm. Bakalım fal bakmayı öğrenmiş misin?
Öğrendim de öyle öyle şey bakmam.
Bana da mı?
Ha, sana da.
E kaça bakıyorsun?
Yüz dolar.
yüz dolar mı?
Ha.
yüz liradır o.
Hayır hayır, yüz dolar.
Oğlum sen yüz doların kaç para ettiğini biliyor musun?
Ha, biliyorum.
Çok pahalı.
Ha, ben ünlülere fal bakıyorum.
İyi de ben ünlü değilim.
Nahi, öyle sorunlu değil.
Kira da ödemiyorsun buraya.
E, kirada değiliz ki oğlum. Ev senin.
Ha tamam doğru. Ama <laughs> senin değil benim. <laughs>
Hadi yüz dolar ver.
Tamam dur. <laughs> yüz doları nereden bulayım?
E, bilmem, altınları bozdur.
<laughs> Ha bizim altınımız var.
Ha, yok mu?
Yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz fakir miyiz?
Fakir değiliz de orta halliyiz diyelim.
Ha. Yani fakiriz.
<laughs> Ay ay. Peki yüz doları vereyim ben sana. Al bakalım yüz doları.
Ha, Allah bereket versin. Koy şöyle koy. Ha, çok güzel. Orada dursun. Hadi kapat şimdi. Falına bakacağım.
Tamam kapatıyorum.
Nasıl kapatıyoruz?
Tava da kapat.
Böyle.
Evet, şimdi al eline.
Aldım.
Salla.
Böyle böyle mi?
Hayır hayır, daire şeklinde.
Ha, böyle.
Heh. Şimdi neyse halin çıksın halin diyeceksin.
Neyse halim çıksın falim.
Kendine doğru ters çevir.
Böyle.
Ha, kaptın sen de o işi.
Ee, hocam kim?
Kim?
Sensin ya oğlum.
Ha, benim.
<laughs> İyi, bunun soğumasını mı bekleyeceğiz?
Evet.
Buzdolabına koyayım mı?
Hayır hayır. Kendiliğinden soğusun.
Ha, işin özü o diyorsun.
Evet.
Peki. Bekleyelim.
Bekleyelim.
Soğudu mu?
Bakayım.
Bak bakalım.
Aa, soğumuş soğumuş.
Peki. Nasıl açıyoruz?
Bak şimdi. Önce dilek tutuyorsun.
Tamam.
Sonra da açıyorsun.
Tamam. Tuttum.
Aç.
Açtım.
Oo, dileğin hemen olacak.
İnşallah. Hadi bakalım. Bak bakalım ne görüyorsun.
Görüyorum. Ee, sana bir tane yol var. Sen nereye gidiyorsun?
Ne bileyim oğlum. Falcı olan sensin. Nereye gidiyorum? Bak bakalım.
Ha, şeye gidiyorsun sen. Ee, uzağa gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim. <laughs> Uzağa gidiyorum. <laughs> Herhalde şehirler arası. Aslında İstanbul'da uzak değil mi? Mesela Beylikdüzü'ne gittiğim zaman bizim için uzak yani.
Ha, yok yok. Sen şehirler arası gidiyorsun. Senin birazcık canın sıkılmış. Bak şurada görüyor musun?
Nerede, göster bakayım.
Bak tam şurada.
He, o can sıkıntısı mı?
Evet. Senin biraz canın sıkılmış. Senin canın neye sıkıldı?
Bilmiyorum, bir sürü şey var. Neye sıkılmış? Bak bakalım, onu göremiyor musun?
Ee, şey o kadarı gözükmüyor.
<laughs> Ee, başka neler varmış?
Ee, şey uzakta bir tane kız var. Hangi kız o?
Bir sürü uzakta kız var. Ne bileyim ben. Sarışın mı esmer mi?
Ee, şey ee, kahve siyah beyaz oğlum. Sarışın mı? Esmer mi? Göremiyorum ki. Siyah beyaz.
<laughs> Renklisi çıkmadı mı?
Hayır çıkmadı.
<laughs>
Sen dalga geçiyorsun anne.
Hayır canım, sen de niye dalga geçeyim? Ee, neymiş bu kız?
Ee, uzakta. Öyle şeyde. Ee, gulit gibi saçları var. Kıvırcık.
<laughs> Baş harfi var mı?
Var.
Neymiş?
Bakayım. Ha, Evet. D harfi.
D harfi.
Hayır hayır. D D.
Ha, B.
Ha.
Başka?
Ee, Ş var.
Başka?
Ee, şey ee, R var.
Ha, Büşra.
Ha evet. İşra İşra. Evet İşra bak yazıyor.
Nerede yazıyor?
Ha bak orada yazıyor.
Aa, <laughs> ben göremiyorum ama sen görüyorsun.
Ee, falcıyım ben.
Belli belli. O benim kankam.
Ha, kanka deme lazım olur.
Ya <laughs> ne yapıyorsun sen? <laughs> Ee, başka neler varmış?
Ee, burada bir tane adam var. Uzun boylu, uzun saçlı, mavi gözlü. Böyle top falan çeviriyor.
Ha, jonglör.
Ha evet evet, jonglör.
E?
Adı da şey Erdem.
Evet, Erdem abi.
Ha sen onunla haftaya buluşacaksın. Nerede buluşacaksın?
<laughs> Ne bileyim, bir kafede buluşuruz. Sen benim bütün hayatımı biliyorsun zaten. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen beni dolandırıyorsun ha.
Hayır öyle şeyler söylüyor ya. Ayı ayı ne dolandırması?
Dolandırıyorsun çünkü sen benim bütün hayatımı biliyorsun. Ver yüz dolarımı.
Hayır derler. Arkadaşlar Burak yeni yüz doları almadan ben kaçıyorum. Hadi ona eyvallah.